Kaçma gel. Korkma oğlum. Korkma, korkma. Geçti kız. Geçti bir tane. Tamam kızım.
Dedi. Bugün abla dedi keyfi netleşti dedi.
Hayır çekmiyorum.
Taksiciler bize numara.
Çok tepki gösteriyor. O kamerayı. Hadi aç fıstığımıza da yem verelim. Gel fıstık. Fıstığa yem verir misin? Tamam, sakin ol. Tamam. Bay bay de öpücük ver. Öpücük ver. Anneciğim öpücük. Hadi güle güle. Özel çocuk annesi olarak çocuğumla birlikte bir taksi durağına park etmek zorunda kaldım. Taksi durağının önü bile değildi. Caminin önüydü. Park edip 2 dakika bir mağazaya girip çıkacağımı söyledim. Ama onlar beni dinlemek yerine üstüme saldırmaya, hakaret etmeye, ağır sözcükler, ağır küfürler ederek üstüme gelmeye çalıştılar. Ben de kadın olarak ve özürlü, problemli özel çocuk annesi olarak çocuğumu ve kendimi korumaya aldım. Ben de bağırdım ve bir mağazaya sığındım. Polisi aradım. Polisler geldiler. Teşekkür ediyorum onlara. Gelip yardım ettiler. Onlar da bizden şikayetçi. Ben de onlardan şikayetçiyim.
Peki çocuk sıkıntı yaşadı mı?
Krize girdi. Evet, tabii ki. Benim çocuğum korktuğu için krize girdi, ağlamaya başladı. Epilepsi nöbeti geçirmeye çalıştı. Ve ben çok zor durumda kaldım. Bir anne olarak onu öyle görünce ben yani çok kötü durumda. Şu anda ben çok mağdur durumda kaldım. Hem psikolojik olarak, hem maddi olarak, hem manevi olarak, hem yani şiddete uğradım. Belki de gerçekten bir temas bile yaşadım. Fiziksel bir temas yaşadım. Belki de kavgaya dönüşecekti. Belki de dövülecektim orada. Kızımla birlikte. Ben bunların yaşanmasını istemiyorum. Artık bundan sonra bizim sesimizin duymalarını istiyorum. Bundan sonra bize birazcık empati duymalarını, birazcık anlayış göstermelerini, bu toplumda yaşamak istiyoruz. Onların nasıl hakları varsa bizim de haklarımıza saygı duyulmasını bekliyoruz.
Peki tek sorun araç parkı konusu muydu?
Evet, tek sorun araç parkıydı. Buraya park edemezsiniz. Ben de ona özel bir çocuğum olduğunu, 2 dakika girip çıkacağımı, mecbur olmasam koymayacağımı, hemen yani 2 dakika içinde geri çıkacağımı söyledim. Buna rağmen beni dinlemek yerine, anlayış göstermek, tamam demek yerine benim üzerime saldırıp ağır hakaretlerde bulundular. Ağır küfürler ettiler. Biz artık özel çocuklar olarak bunları aileleri olarak yaşamak istemiyoruz. Toplumdan tek istediğimiz biraz anlayış, biraz özveri, biraz sabır. Madem böyle bir çocuğun var çıkartma diyorlar. Neden çıkartmayalım? Bizim hakkımız yok mu? Gitmeyelim mi?
Dün olayı öğrenir öğrenmez hemen biz de karakola gittik. Avukatımızla birlikte olaya müdahil olduk. Aile Bakanlığı ile görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Aile Bakanlığı gereken desteği verdi. Onlar da olaya müdahil oldular. Ailemize gerekli psikolojik yardımı ve desteği vereceklerini bugün itibariyle ailemizi ziyaret edecekler.
Toplumun artık bu konularda birazcık daha empatiyle yaklaşması gerektiğini düşünüyoruz. Yani apartman komşuları istemiyor, parklarda istenmiyor, okullarda istenmiyor. Sadece annemizin yaptığı çocuğunun ihtiyacını gidermek için 2 dakikalığına arabasını park etmez. Yani bu kadar toplum olarak bu kadar hoşgörüsüz olmamamız lazım. Komşu da aynı şeyi söylüyor. Apartman komşuları, parktaki çocuklar, aileler, okuldaki, yani çocuklarımızla ilgili müthiş bir dışlama, hoşgörüsüzlük görüyoruz. Bunun için toplumdan biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz.